Günaydın arkadaşlar. Geçen hafta söylediğim gibi bugün sözlü sınav yapacağım. Evet, ilk soruyu Ahmet'e soruyorum. Ahmet, Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep olan ilk silahı kim sıkmıştır? Hangi şerefsiz evladı sıktı? Ne diyorsun Ahmet? Pardon hocam ya, bir an gaza geldim. İkinci soruyu Veysel'e soracağım. Soracağım da Veysel, neden evde maske takıyorsun? Öğretmenim, dün Fahrettin Hoca açıklama yaptı. Virüs artık internetten de bulaşabiliyormuş. Allah'ım, kimlerin eline kaldık, kimlerin kimlerin. Resmen Flash TV Online. Neyse, sıradaki soruyu Emre'ye soracağım. Emre, Osmanlı tarihinin en iyi padişahı kimdir? Böyle bir soruya nasıl cevap verebilirim? Recep Tayyip Erdoğan mı desem, Mustafa Kemal Atatürk mü? Emre, oradan mısın çocuğum? Lan Emre nerede?